Merhaba, nasılsınız? İyisiniz. Ben de gayet iyiyim. Evet, bugün hayvanlar aleminde e, mantis karidesi ile tanışacağız. E, şimdi e, bunlar genellikle e, on santim boyutlarında olup otuz sekiz santimetreye kadar e, büyüdükleri de gözlemlenmiştir. E, bugüne kadar, kadar, bugüne kadar keşfedilmiş en uzun peygamber devesi karidesinin boyutu kırk altı onda bir santimdir. Bugüne kadar keşfedilmiş dört yüz elli kadar çeşidi bulunmaktadır. Gözlerinin görüş açısı e, ve reseptörleri diğer canlılara oranla çok daha fazla gelişmiştir. E, mantis karidesi çok güçlüdür. Pençeleriyle yaptığı saldırı e, bir yirmi iki kalibre tüfekten çıkan e, mermi kadar hızlıdır ve avı çoğunlukla tepki vermez, veremez. Ee, diğer isimleri peygamber devesi karidesi, deniz çekirdeği, parmak ayıran e, büyük karides, büyük karides katili. İsimler de çok enteresan. E, ayırt edici özellikleri birbirinden bağımsız hareket edebilen saplı gözleri. E, beslenmelerine gelince etçildirler ve ömürleri yirmi yıldır. E, çeşitli ebat ve renklerde beş yüzden fazla e, mantis karides türü vardır. Diğer kabuklular gibi mantis karidesinde, e, karidesinin de kabuğu bulunmaktadır. Renkleri göz alıcı gökkuşağı tonlarına kadar değişir. E, mantis karidesi e, hayvanlar alemindeki en güçlü yumruğa sahiptir. Yumruğu saatte seksen kilometre hızla hareket ediyor ve yüz elli kilo güce sahip olmasıyla da yalnızca doksan gramlık karidesin kendi vücut ağırlığının iki bin beş yüz katı. Ee, sapa, e, sopa benzeri e, uzantıları ile yaptığı tek bir vuruş bir yengecin kolunu koparabilir veya salyangozun kabuğunu parçalayabilir. Mantis karidesleri hayvanlar alemindeki en karmaşık görme duyusuna sahiptir. E, sapları olan birleşik bir göz yapısına sahip ve çevresini görmek için her birini birbirinden bağımsız şekilde döndürebiliyor. Mantis karidesi dünya çapında tropikal ve e, subtropikal sularda yaşıyor. E, çoğu, e, çoğu türü Hint ve Pasifik Okyanusu sularında bulunmaktadır. Bazı türlerde ılıman deniz ortamlarında görülürler. Mantis karidesinin yediği şeyler arasında balık, salyangoz, yengeç, e, istiridye ve diğer yumuşakçalar vardır. Ve kendi türlerin üyelerinde e, Yerler. Evet, çok zehirlidirler. Hayvanları e, görme ve koku duyuları ile tanırlar ve hatırlarlar. Ayrıca öğrenme yeteneklerine de sahiptirler. Ömürleri boyunca yirmi ila otuz kez üreyebilirler. Erkek çiftleşme döneminde homurtuya benzeyen bir ses çıkartmaya başlar. Bu sesin karşı cinsi çektiği ve rakiplerini ise kışkırttığı söylenmektedir. Evet, benim de bugün bu hayvan dostumuz hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.